Bir zamanlar Zeki Müren kuaförü Ertan Yılmaz, ben ve makyajcısı Oya Tolga Hanım.
Levent.
Evet, gerçekten harika bir röportajdı. Öncelikle makyaj sanatçısı, ünlü duayen makyaj sanatçısı Oya Tolga'ya buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bu röportajımızın diğer bölümlerini öteki hafta yine vereceğim dizi şeklinde. Çok güzel çünkü gerçekten çok güzel şeyler anlattı bize, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi ben e, Tempo T V'ye teşekkür ediyorum.
Konuşmazsınız.
E, Sadegül Hanım'a ayrıca bu çiçeği takdim ediyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Gülleri çok severim.
Başarılar diliyorum.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
E, Şebnem Hanım, e, size de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir çiçek. Bakın çok güzel bir çiçek değil mi?
Evet.
Harika bir çiçek. Yani bu çiçeği gerçekten e, ömür boyu saklayacağım.
Peki.
Ömür boyu.
Peki. Çok memnun oldum.
<laughs> Hoşçakalın.
Çok teşekkürler.
Ben, biz öyle derdik yani paşa diye geçecek. Zeki Müren'i.
E, pardon, özür özür dilerim. E, biz buradan e, Zeki Müren'i özlemle ve rahmetle anıyoruz. İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz Ertan Bey, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim. Sağ olun.